Hepinize merhaba arkadaşlar. MSÜ sınavı bitti. Kiminizin iyi geçti sınavı, kiminizin kötü geçti biliyorum. Ama yani bunu bir değerlendirme yapmamız lazım. Yolumuza bakmamız lazım. Yoksa MSÜ'ye takılıp kalırsanız hiçbir şekilde olmaz. Bunları bu videomuzda konuşacağız arkadaşlar. Videoda başlıkları da var. Onları da görebilirsiniz. O konuları konuşacağız. Şimdi ben bu videoyu sohbet tarzında yapacağım arkadaşlar. Videonun kaç dakika olduğu vesaire pek bakmayacağım. Aklımdakileri diyeceğim. Videoyu da pek durdurmayacağım yani. Sonra şu da vardı. Tutturduğumuz bir soru vardı. Arkadaşlar mesaj attı zaten. Hocam sorunun aynısının çok benzeri geldi diye. Sevindim arkadaşlar. Yani size bir faydam olduğu için sevindim. Bir yorum gördüm o videoda, beni üzdü. Keşke videoyu izleseydim diye bir yorum gördüm arkadaşlar. Yani ona üzüldüm. Keşke demeyelim arkadaşlar. Yani zamanında bir iş yapalım. Keşke demek iyi bir şey değil. Şimdi onlara da geleceğim ileride. Şimdi MSÜ ne dedi bize arkadaşlar? MSÜ 2023 msü sınavını öncelikle zorluğunu değerlendirecek olursak orta seviye bir sınav dersek cuk diye oturur. Ne çok zordu ne kolaydı. Zor soru da vardı, kolay soru da vardı ama genel anlamda MSÜ sınavı orta zorluktaydı arkadaşlar. Yani kimse gidip çok zor diyemez veya çok kolay da değildi. O yüzden yani tam bir TYT sınavı da diyebilirdik aslında. Çünkü TYT'nin zorluğu da şimdi 2021 TYT çok zor geldi tamam da yani 2021 gibi gelme ihtimalini ben çok zor zannediyorum. Çünkü gelmez arkadaşlar. İnanın öğrencilere sıkıntı yapıyor 2021 gibi gelmesi. O yüzden TYT'nin zorluğu da bana arkadaşlar böyle gelir diye düşünüyorum. Hatta nasıl olur? İşte sosyali biraz daha kolaylaştırırlar. Türkçe ve matematiği biraz daha zorlaştırabilirler. Yani yine ama zorluk genel çerçevede bu seviyede gelebilir. Yani MSÜ bize ne dedi? YKS de bu seviyede gelebilir dedi. Şimdi YKS zor mu olacağı da aslında cevap da vermiştik. YKS arkadaşlar çok zor. Ben düşünmüyorum. Ha, düşünmememiz olmayacağı anlamına gelmez ama 40 yılda bir olur arkadaşlar. Yani 2021'de oldu. Kimse de bir şey diyemedi yani. Zor olduğu zaman da mecbur çözmek zorundayız sınavı ama genel anlamıyla bu zorluk düzeyinde olacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar gelelim son başlığa. Şimdi ne yapmalıyız'a gelecek olursak. Arkadaşlar şimdi ne yapmalıyız biliyor musunuz? MSÜ sınavını gördük, geçirdik. Tam bir ÖSYM tarzı sınav. Zaten ÖSYM'nin kendisi hazırlıyor. Orada Türkçe'de mesela neyi yanlış yaptınız ya da işte Türkçeniz iyi olabilir. İyiyse yani bu düzeyi korumaya çalışın. Yoksa iyi değil, dil bilgisinde hata varsa dil bilgisi çalışın mesela. Ya da paragraflarda bir sıkıntınız olursa gerekirse son kalan 3 aylık süreçte bir paragraf kitabı alın vesaire. Başka şeyler de yapabilirsiniz. Bunu Türkçe için değil de tüm dersler için genelleyelim. Matematik için de aynısı geçerli arkadaşlar. Matematiğiniz kötüyse hangi konuda kötüyseniz fonksiyonlarda mı kötüsünüz? Ya da kötüsünüzden kastım sorusunu yapamamış olabilirsiniz. Veya polinomdaki soruyu mu yanlış yaptınız? Ya da problemleri yavaş mı çözdünüz? Buna göre kendinizi geliştirin arkadaşlar. Yani burada demek istediğim Şimdi ne yapmalıyız biliyor musunuz? Eksiklerinizin üstüne gitmelisiniz. Zaten bu eksiklerin üzerine gitmeyi yılın başından beri yapmanız lazım arkadaşlar. Kiminiz TYT'ye 11. sınıftan beri çalışıyor. Yani TYT'nin büyük bir kısmını halletmiş olabilirsiniz. Veya işte kimi de 12. sınıfta başlıyor. Burada ama önemli olan son kalan 3 aylık süreçte olabildiğince eksiklerinizi kapatmak olacak. Benim diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Şimdi gelelim tutturduğum soruya. Tutturduğum soruyu siz zaten görüyor olacaksınız şu an. Yorumları da görürsünüz. Yani çok benzeri gelmiş sınavda. Zaten arkadaşlar bu tutturduğum soru 2-3 yılda bir MSÜ'yü soruyor bu soruyu. Ben de o yüzden sormak istedim. Şimdi altın bir bilgiye geleyim. Videoyu buraya kadar izleyenler de duysun bunu. Arkadaşlar TYT ve AYT için de aynı seriyi yapmayı planlıyorum işte. Her gün düzenli video atmayı düşünüyorum Allah'ın izniyle bir sıkıntı çıkmazsa. O seride de böyle gelmesi muhtemel soruları gerek bir tık zorlaştırabilirim soruları veya bir taktik öğretmek için de bir soru sorabilirim. Arkadaşlar yani ortalama düzeyde sorular çözmeyi düşünüyorum. O seriyi de takip etmenizi şiddetle tavsiye ederim. Çünkü böyle tutturduğum soru gelirse keşke dememek için arkadaşlar. O seriyi de düzenli olarak takip edebilirsiniz. Seriyi ben yarından itibaren çekmeye başlarım. Yani videolar yüklenir. Oynatma listesi kısmından da kanalımın görebilirsiniz. Diyeceğim bu kadardı arkadaşlar. Yani onun için de kanala abone bildirim zilini açarsanız videolar yüklendiğinde size bildirim gider. Diyeceğim bu kadardı arkadaşlar. Allah'a emanet olun. MSÜ'ye çok takılmayın.